Dostlar merhabalar. Bugün CNR Holding'in düzenlemiş olduğu Yeni Kapı'daki karavan fuarına geldim. Bakalım hangi modeller var. Bugün hem bütçe dostu karavanları göreceğiz hem de ütopik karavanları göreceğiz. Ütopik dediğim böyle olağanüstü, değişik, hatta görmediğiniz birçok karavanlar var. Hatta arkamda sağ tarafta görmüş olduğunuz karavanları muhtemelen hiç görmemiştirsiniz. Şimdi sırayla hepsini ziyaret edelim. Burada Başkent Karavan'ın RS 310 modeli var. Fiyatları da üstünde yazıyor. 75.000 TL. Hemen burada yine Ares'in Angel modeli var. Bunun fiyatı da belki arkasında yazıyordur. Hepsini sırayla ziyaret edeceğiz arkadaşlar. Burada da yine Ares'in 310 modeli. Bunların bir tanesi 2 kişilik, bir tanesi de 3 veya 4 kişilik olması lazım. Burada da yine Başkent Karavan'ın Luna modeli var. 49 milyardan başlıyor. Bu karavanı hediye edecekler arkadaşlar bir kişiye. Yine bütçe dostu bir karavan. Ares'in Luna modeli. Böyle. Hemen girişte sol tarafta iki kişilik bir yatak var. Şöyle. Hemen karşıda bir lavabosu var muhtemelen. Evet, görüyorsunuz. Şu şekilde bir lavabosu var. Burada Thetford'un tuvaleti var. Kompozit tuvaleti var. Burada çok güzel bir ev yapmışlar. Musluk yapmışlar buraya da. Burada da duş almak için bir yerimiz var. Hemen içine geçtiğimiz zaman sol tarafta bir buzdolabı, altında kontrol panelleri, onun altında da burada saklama gözleri var. Şurada da bir priz çıkışı var. Hemen altta, burası çekmeceli değil. Böyle geniş bir alan da burada var. Saklama gözleri var arkadaşlar. Hemen şöyle gösteriyorum.
Burada 2 2 4 kişilik bir oturma sistemi yapmışlar. Bir kişi buraya, bir kişi buraya, iki kişi de karşısına hemen. Ortada bir masa var. Bu masa muhtemelen aşağı doğru eğiliyor. Şu gösterdiğim yerlere bu masa sanırsam yatak oluyor böyle bu şekilde. Ama şimdi kimse olmadığı için gösteremeyeceğim. Burada hemen yukarıda yine girişin sağında üst köşede mutfak için eşyaları koyabileceğiniz bir göz var. Hemen böyle güzelce bir pencere yapmışlar. Bir pencere burada var, bir pencere burada var. Bir pencere de hemen karşısında var ve çok güzel de perdeleri var bu şekilde. Hemen buraya geldiğimiz zaman burada bir 5 volt 2.1 amper USB çıkışı yapmışlar. Telefon, tablet şarj etmek için. Üstlerde LED ampul kullanmışlar böyle. Vallahi benim boyum 1.81. Burası da muhtemelen 1.90 1.95 civarı falandır tavan yüksekliği. Burada da mutfak evyesini görüyorsunuz. İkili ocak var. Hemen onun altında da yine mutfak eşyalarınızı koyabileceğiniz gözler var. Şöyle. Burada da çekmece var. Şu şekilde. Burada da yine bir priz çıkışı koymuşlar. Hemen dışarıya bakalım. Dıştan böyle. Merhabalar. Dıştan bu şekilde. Hemen buraya da hem fiyatı yazıyor hem de özelliklerini görebilirsiniz. Evet, burada da tüp koyabileceğiniz bir göz yapmışlar. İçeri koymasını istemediğiniz eşyaları buraya koyabilirsiniz. Evet, burada da frenli bir sistem kullanmışlar. Kendileri üretiyorlar. Ankara Ostim'de firmaları var, fabrikaları. Frenli bir sistem. İçi de bu şekilde görüyorsunuz. Buraya tüp koyabilirsiniz ve dışarıda kalmasını istediğiniz gereçleri buraya koyabilirsiniz. Merhabalar. Bu muhtemelen satılmış. Burada da Ares 310 modeli var. 75.000 TL'de fiyatı var. Bu böyle göstereyim.
Bunun mutfak girişinde sol tarafa yapmışlar. Hemen karşıda bir banyo görüyorsunuz. Hemen girişte sağ tarafta daha deminki karavanın aynısının oturma düzeni burada da var. Mutfak. Bunu da bu tarafa kullanmışlar. Bu iki kişilik. Buna yatak yapmamışlar. Başka bir seri bu. Şöyle göstereyim. Bunun yüksekliği de böyle. Sadece bunun üstünde hemen tavanında bir tane açılabilen sunroof var. Şu masayı indiriyoruz yere doğru. Şu kenardaki şeyleri koyduktan sonra bu masanın üstüne burası yatak oluyor. Bu iki kişilik karavan. Hemen bu arkada yine buzdolabı var. 12 volt. Burada bir tane göz var. Burada bir tane böyle 150-200 litrelik bir buzdolabı görüyorsunuz. Altta yine kontrol panelleri. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Burada da yine Başkent Karavan'ın Panzer modelini görüyorsunuz. Bu off-road bir model. 60.000 TL'den başlıyor fiyatları. İki kişilik bir model. Burada da hemen özelliklerini görebilirsiniz şu şekilde. Frenli bir sistemdir kendisi. Hemen şöyle etrafını gezdireyim. Şöyle görün. Bunlar bu yan taraftan kapısı var. Açılıyorsa hemen. Açılmadı. Kilitli. Açtırırız birazdan. Tekerleri de vallahi kocamanmış. Yeşil de bir renk kullanmışlar. Haki yeşili, asker yeşili. Çok da güzel bir renk. Offroad arabaları olanlar bunları muhtemelen alacaklardır. Arka tarafında mutfağı var. Hatta şu kapağının oraya bir tane tente koyup buraya oturma yeri de yapabilirsiniz. Buraya masa sandalye koyup çok da güzel bir oturma alanı olacaktır. O bu iki kapılıymış gördüğünüz gibi. Karşılıklı iki tane kapısı var. Burada bir tane penceresi var. Karavan penceresi bunlar. Yağmur almayan. Böyle. İçi de bu şekilde. Burada gayet kalın görüyorsunuz. Sünger var. Hemen şurada gözler var.
Burada kontrol panelleri var. Yine karşıda kapısı var. Burada yine bir penceresi. Hemen karşısında yine bir penceresi daha var. Yukarıda da gözler var gördüğünüz gibi. 1, 2, 3 tane göz yapmışlar. Bayağı geniş. Buraya 3 kişi sığılabilir. 2 yetişkin, bir tane çocuk sığabilirsiniz. Oraya da hemen şurada karşıda, hatta zoom yaparak göstereyim. 12 volt çıkışı yapmışlar. Telefon, tablet koymak için. Bunun üstüne güneş paneli falan muhtemelen vardır veya opsiyonel olarak vereceklerdir size. Üstünde göstereyim şu şekilde. Altı da bu şekilde. Evet, hemen karşımda da bir başka marka olan MSM Karavan'ın farklı modellerini görüyorsunuz. Bunlar muhtemelen Avrupa karavanlar. Bizden çok farklılar. Plakası da yabancı. Retro, eski bir görüntüsü var. Böyle minibüs görüntüsü ama çok eski yıllardaki böyle minibüslere atıfta bulunmuşlar ve gayet de hoş görünüyor. Şu şekilde şöyle jant kapaklarını ve jantlarını göstereyim. Cidden çok güzel. Renkleri de çok yakışıklı. Çok harika bir renkleri var. Hemen şöyle özelliklerini göstereceğim. Dıştan gayet ilgi çekici aslında. Başında da insanlar yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Şu anda erken saatlerdeyiz zaten. Yine frenli sistem, bir şasisi var. Yine burada dışarıya araç gereçlerinizi koyabileceğiniz güzel bir göz yapmışlar. Kilitli bir sistem. Şöyle gösteriyorum içini. Vallahi benim dıştan çok hoşuma gitti. Yukarı doğru açılan bir camı var, görüyorsunuz. Yağmur yağdığı zaman falan içeri su girmesini engelleyecektir muhtemelen. Hemen yandan da bu şekilde görünüyor. Şöyle göstereceğim. Yanda da iki tarafta camı var. Buradan dışarıdan bir göz var. Açıksa hemen göstereyim size. Galiba açık. Evet, burada tuvaletin gideri var diye düşünüyorum. Şu tuvalet gideri. Evet. Altında bayağı derin bir göz var. Kapattık. Burada bir camı var. Burada bir kocaman, bayağı kocaman minibüs camı kadar cam var. Zaten minibüse de benziyor. Buradan da dışarıdan alabileceğiniz 12 volt çıkışı var. Buradan taktığınızda dışarıdan 12 volt çıkışı alabilirsiniz. Kamp yerlerinde, ücretli kamp yerlerinde kullanabilirsiniz. Böyle.
Vallahi dıştan güzel. Hemen karşısında siyah bir modeli var. Bu da başka bir modeli. Onu da göstereyim size. Şurada bu siyah olanın yan tarafında kocaman bir saklama alanı var. Hatta şöyle içine doğru girelim. Şöyle bakın. Sağ tarafa doğru da derince gidiyor. Tabi orada aküler falan var. Yine böyle kocaman bir büyük cam var. Bu diğer karavandan ayıransa bu görmüş olduğunuz cam sanırsam açılmıyor ve daha büyük. Şöyle gösterdim size. Bunun bir de tentesi var. Yan tarafa doğru açılıyor. Altına masa sandalye koyup harika yemekler yiyebilirsiniz. Harika vakitler geçirebilirsiniz. Burası yine bildiğimiz karavan kapılarından. Bir tane çöp tenekemiz var. Bu şekilde bir tane saklama yerimiz var. Hemen girdiğimiz zaman sağda size iki kişinin rahatça oturabileceği birer kişi olmak kaydıyla böyle bir tane masa ve sandalyesi var. Hemen orada 12 volt priz çıkışı var ya da 24 volt. Hemen sol tarafa baktığımızda gayet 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 büyük, harika, kocaman bir U şeklinde koltuk var ve ortasında ayarlanabilir masası var efendim. Bakın üstlerde de çok güzel böyle mobilya renginden yapılmış saklama gözleri var. Şu şekilde. Böyle. Hemen geldik. Burası da mutfak kısmımız. Mutfak kısmındaki cam bakın yukarı doğru açılıyor. Burada herhangi bir yemek kokusunu falan olacağını sanmıyorum, düşünmüyorum. Burada böyle bir evyemiz var. İki tane ocağımız var. Hemen altında da yine mutfak araç gereçlerini koyabileceğiniz saklama gözleri var. Hemen karşısında burada mutfağın karşısında yine gayet kullanışlı, içe doğru basıp dışa doğru çektiğiniz bir kulp sistemiyle açılan gözler var. Buzdolabı da koyulabilirmiş aslında. Bunda buzdolabı var mı bakacağım birazdan. Burada bir çekmece var. Burada
Var.
hemen karşıda kapının karşısında girişte de
Bu aşağı iniyor.
kocaman bir tuvalet var. Aslında tuvaleti diğer karavanlara göre büyükmüş. Böyle bakın.
WC ve banyo önemli Tufan.
Burada da yine bir lavabomuz var. Tuvaletimiz var. Şu şekilde. Tuvalette de hem yukarı hem de aşağı doğru çekilebilecek. Böyle bakın açıldı şu anda. Yukarı doğru çektiğimizde sineklik oldu. Aşağı doğru çektiğimizde de komple kapandı. Ve camı da var görüyorsunuz. Hemen buraya da bir tane ayna koymuşlar. Şu ayna sağa sola açılıyor mu diye elimde kalmazsa bakacağım. Açıldı. Bu şekilde de işte tıraş köpüğünüzü vesaire, diş fırçanızı, diş macununuzu koyabileceğiniz bir yer var. Hemen altta da görüyorsunuz. Yine aynı şekilde bir tane saklama gözü var. Vallahi tuvaleti gayet güzel, kullanabilecekleri en geniş şekilde yapmışlar. Işıklandırmaları gayet yeterli ve bu üst tarafa doğru, yani pop-up sistem dedikleri şu şekilde açılıyor. Yukarı doğru bakın. Çatısı açılıyor. Bu çatının açılması hakikaten hem hava girişi yazın böyle küçük monoblok olan karavanlar biraz sıcak olabilir. Bakın şu şekilde de çekebiliyorsunuz. Hakikaten gayet kullanışlı. Üstüne güneş paneli ve akülerini de altına koyduğunuz zaman çok keyifli dakikalar, zamanlar geçireceğinizi düşünüyorum.
Şimdi MSM Karavan'daki yetkili abimizle görüşeceğiz. Evet abicim, karavanlarını bizi tanıtmanı istiyorum.
Bu bizim ekstra donanımlı karavanımız. Solda gördüğümüzde bizim standart donanımlı karavanımız. Herhangi bir gövdede, mobilyada kalite farkı yoktur. Bütün her şey aynı, sadece donanım farkı var.
Evet, mesela donanım derken
Donanım olarak nasıl farkımız var? Mesela bunda marka verebiliyoruz değil mi? İsim söylüyor. Thetford marka ocağımız var. Onda Ken marka ocağımız var.
bunları ayıran fiyatları ve kalitesi.
Evet. Yani içerideki donanım farkı var. Geri kalan her şeyle zaten biz tekneciyiz. Dışındaki polyesteri, işte fiberi herhangi bir kalitesizliği yoktur. Aynı, bütün her şey aynı.
Türk firması mı?
Tabii yerli firma, Kocaeli'deyiz.
Kocaeli'ndesiniz.
Tabii.
Sizi diğer firmalardan ayıran bu karoserinin değişik olması.
Monoblok olmamız.
Evet.
Monoblok.
Neden mesela böyle bir görüntü?
Retro olmasının sebebi ya bütün, çünkü karavan formları hep aynı gidiyor.
Hep aynı.
Bizimkisinin yani biz biraz farklı olmak istedik.
Biraz evet, göze de hitap ediyor aslında.
Evet, evet.
Böyle 1960'lara 70'lerin Ford Amerikan minibüsleri, Alman minibüslerine hitap ediyor.
Evet, retro bir karavan. Evet. Retro bir karavan.
Çok güzel. İkisinin boyutu aynı.
Aynı boyut, en, yani boy, en hepsi aynı.
Hepsi aynı. Pop-up.
Kalite aynı.
Sadece bu gördüğümüz pop-up. Bu da monoblok.
Evet. Yok, ikisi de monoblok.
Yok şey olarak kesim falan yok.
İkisi de monoblok. Ya papoplarına kadar şöyle, şimdi şöyle anlatayım.
Sadece düz.
Ben onu da bir anlatayım. Türkiye'de monobloğu yanları işte fiber yapıp etrafına bir CTP sarıp alt tabanı sonradan ilave edip biz monobloğuz diyenler, öyle bir monoblok şekli yok.
Evet. Evet. Zaten hepsi birbirine birleştirilmiş.
Bu ceviz kabuğu gibi düşünün.
Tamam.
Ceviz kabuğu gibi üst bina alt bina burada birleşiyor.
Evet.
Tekrar perçinleniyor.
Tamam.
Tekrar bir elyaf işlemi görüyor. Ondan sonra kesinlikle su, hava vesaire kesinlikle sızdırmazlık haline geliyor. Üzerine bizim teknelerde kullandığımız küpeş de dönüyor.
Anladım.
Ondan sonra işimiz bitiyor bununla ilgili. Ondan sonra monoblok. Yani eğilip bakabilirsiniz, gösterebilirsiniz de kamerayla. Altında herhangi bir ek vesaire yoktur. Tabanı da gösterebilirsiniz. Eğer gösterebiliyorsanız tabanını da gösterebilirsiniz.
Bunlar frenli sistemler değil mi? Frenli sistem.
Tabii Alko frenli şase kullanıyoruz ürünlerimizde.
Bunların fuara özel bir fiyat biçimlendirmesi var mı?
Fuara özel bir fiyat biçimlendirmesi yok. Zaten hani şöyle söyleyeyim, Avrupa standartlarında bir karavan veriyoruz.
Evet.
O yüzden yani uygun olduğunu düşündüğümüz için normal sabit fiyatlarımızla ilerliyoruz.
Şimdi standart ürünümüzle sol taraftaki ürünle sağ taraftaki premium ürünün arasında fark fiyatları nedir?
Arasında yaklaşık 5000 euroluk bir fark var.
Fark fiyatı.
Onlar da tamamen donanım farkı. Biz genelde standart olarak başlıyoruz müşterilerimize ürün satarken. Standart veriyoruz. Onlar istediklerini veya istemediklerini ekletiyorlar. Ondan sonra atıyorum 13.000 euro da çıkabiliyor, 14.000 euro da çıkabiliyor. Ama taban fiyatımız 12.000 euro. Tavan fiyatımız da 17.000 euro.
Bunlar tabii ki istedikleri aksesuarlarla alakalı değişiyor.
Tabii ki değişir. Yani 20.000 euroya kadar da çıkabilir.
Evet.
İçerisine
Bunun içerisinde şimdi buzdolabı gibi yaşamı idame ettirecek şeyler var mı?
var, onlar var. Var.
Bunlar hepsi içinde standart olan.
Bunlar standart donanımımızda da var, full donanımında da var. Mesela onda 12 volt buzdolabımız var.
Hepsi de var. Evet.
Bunda 220 ile çalışan buzdolabımız var.
Evet, dışarıdan elektrik alabiliyoruz.
Evet.
Bundan da dışarıdan elektrik çekebiliyoruz değil mi?
Tabii ikisinde de dış alım var.
Bu sağ tarafımızdaki de şu altta bir saklama gözü var.
Burası alım kapağı. Buraya iki taraftan da ulaşılabiliyor. Mesela hani bu biraz daha işi kolaylaştırıyor.
Evet.
Buradan işte şemsiyedir, sandalyedir vesaire onları alabilmek için.
Evet.
Standart donanımımızda koltuklar kalkıyor. Koltukların oradan ulaşım sağlanıyor tabii.
Altına alıyor. Başka bir şey vallahi çok sağ ol abicim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Allah'a emanet.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
İyi fuarlar.
Sağ olasın.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız da çok sevinirim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.